Sen hemen açtın mı Mustafa Ali?
Evet.
Yumurtanı açtın mı?
Hı hı. Bu sıktı.
Aslan. Ne o? Ne bu? Sürpriz yumurta. Hadi açalım.
Benimki kalpli.
Aa, seninki kalpli mi? Gözlerinde kalp var. Evet. Hadi açalım.
Asayım mı ben hapishane?
Açsın mı abin Hafsanur? Hadi aç bakalım ne çıkacak içerisinden.
Ben dükkânı açacağım. Tamam mı anne?
Tamam. Sadece kabuğunu aç ver. Bekliyoruz. Bakalım ne çıkacak. Aslan hadi getir seninkini de açalım.
Ben asayım mı anne onunkini?
Tamam, önce Hafsa'nınkini aç.
Aa, biliyorum.
Ver bakalım Hafsanur'a. Hafsanur al bakalım ne çıkacak içinden.
Aa, burada da kalpli.
Aslanınki benim olur ha.
Evet, kalpli gözler var.
Aslan o da benim olur ha anne.
Neden?
De.
Neden senin oluyor? Hafsanur açtın mı? Ne çıktı?
Anne ben bunu asamadım, kırıldı.
Tamam aç, bir şey olmaz. Ne çıktı Hafsanur?
Kenarlarını yiyorum.
Hafsanur yemeye başladı.
Çıksın diye yiyorum.
Ne çıkacak?
Bilmiyorum.
Bence güzel bir şey.
Kaşlarına bak. <laughs>
Aa, evet. <laughs>
Bunlar aslanı şöyle aslanın önüne koyalım.
Bakalım. Evet, aslanın çikolataları kırılmış. Aslan kırmış. Aç bakalım ne çıkacak. Hadi. Sürpriz çıkacak. Sürpriz yumurtadan sürpriz çıkacak.
İnek sıktı.
İnek mi çıktı?
İnek gibi bir şey sıktı.
Nasıl?
Tavşan da olabilir.
Tavşan mı inek mi, bir karar ver. Bakayım. Bakayım.
Bu sıkmış.
Kuzu mu?
Herhalde kızı.
Robot kuzu mu ne? Hafsa sana ne çıktı?
Takayım mı Hafsanur?
Yok.
Bir bakalım ne çıkmış?
Eskiden benimki de böyleydi. Benimki ona sıkmıştı bana.
Canavar mı o Hafsa?
Bilmiyorum. Bakacağım şimdi. Senin aran mı?
Kız tas.
Ne çıktı Hafsa Nur? Bakayım. Aa, taş devri canavarı çıkmış.
<laughs>
Tas değeri canavarı mı?
Sana ne çıktı Musa?
Bana nerede?
Göster bir.
Bana bu kahraman sıktı.
Süper kahraman.
Ben içine sakladım.
Nerede? Bir bakayım.
Ben aslankini yapıyorum.
Bakın arkadaşlar, süper kahraman. Ördek mi ne bu?
Ördek, evet ördek.
Ördekten süper kahraman mı olur ya?
Burada da bazı kahramanlar var.
Ördekten süper kahraman mı olur ya? Evet, kahraman hayvanlar diyor.
Anne. Bak ben sakladım.
<laughs> Hafsa tekrar çikolatanın içine koymuş. Aslanınkini de yapın hadi. Aslan burada ne işler karıştırıyor bir bilseniz.
Abim yapıyor.
Aslankini böyle seviyorsun, birisine kedi, birisine böyle bir şey sık.
Bakayım. Bakayım ne çıkıyor? Ne oldu? Aa, çevirmeli mi? Bir baksana, bir göstersene bana. Bir elini aç. Bir göster, bir göster.
Böyle ağzını açıyor.
Neyse.
Sonra
Ters takmışım gene.
bir bakayım. Bir bakayım anne.
Döndüremiyorum.
Az önce döndürmüştün ama. Döndü mü? Evet bak surat. Dur dur. Ha, evet bir ağzı geliyor. Bir de böyle surat geliyor.
Gene ters takmışım.
Televizyon gibi herhalde. Televizyon çıkmış aslana da.
Anne ne oldu?
<laughs> Aslan nasıl çikolata yiyor arkadaşlar? Bir bakar mısınız?
Ters takmışım anne gene.
E hadi tak o zaman.
Ya ben istiyorum.
Bu benim.
Ne istiyorsun?
Ben istiyorum.
Ama senin oyuncağın orada. Bak burada senin oyuncağın.
Ben onu istiyorum.
Ama o aslanın oyuncağı.
Benim o. Benim.
Hayır, aslanın oyuncağı o.
Benim. Benim. Benim.
O aslanın oyuncağı. Senin oyuncağın burada, süper kahraman.
Süper kahraman oldum.
Ördek. O da aslanın oyuncağı.
Bunu tak.
Takabildin mi?
Takıyorum.
Hadi göster bakalım. Göster bir.
Bir kulaklarını çeviriyorsun.
Kulağını çeviriyorsun.
Bir çıkıyor.
Evet, yazı çıktı. Ağız çıktı. Bir de surat çıktı.
Yüz.
Bir göster bize, göster bize. Evet, yüz çıktı arkadaşlar. Hadi kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Olmayı unutmayın. Güle güle.